Dostlar herkese selamlar, saygılar. Malumunuz evvelki videoda bahsettiğim gibi kanalımızın amacı koyunculuk değil ama öğrendiğim şeyleri e, özellikle bu işe başlamayı düşünen ve yeni başlayan arkadaşlarla bilgi paylaşımı yapmak, koyunculukla alakalı öğrendiğim şeylerle ilgili. Yeri gelmişken evvelden öğrendiğim bir şeyi de paylaşmak istiyorum. Ee, görüntülerden de gördüğünüz gibi e, şu anda kuzuların pire kontrolünü e, ve temizliğini yapacağım. Ben bu kontrolleri ara ara yapıyorum. En son e, bugün baktığımda bir iki tanesinde e, pire olduğunu fark ettim. Kuzular e, iyice palazlanıp büyüdüğünde e, çok fazla zarar vermeseler bile e, böyle yeni doğmuş birkaç haftalık e, kuzuların ölümüne dahi sebep oluyor bu pireler. E, resmen vampir gibi e, kuzuların kanını emip e, bir de ayrıyetten onları mikrop da bulaştırıyorlar sanırım. Ölümlerine sebep oluyor. O yüzden e, sık sık pire kontrolü, e, ara ara da ahır temizliği ve ilaçlaması e, mutlaka yapılması gerekiyor. Eğer kuzularınızda böyle sıkça e, bir kaşıntı görüyorsanız, e, hani böyle affedersiniz köpekler böyle sık sık kaşınır ya, onun gibi kaşıntılar görüyorsanız, bacaklarında kızarıklıklar e, görüyorsunuz, mutlaka e, yapmadıysanız pire kontrolü yapın. Büyük bir ihtimalle pireden kaynaklanıyor. Dediğim gibi bu pireler de e, kuzunun ölümüne sebep oluyor. O ufacık e, yaratıklar böyle gördüğünüz gibi kuzuyu elinize alıp iyice tüylerinin arasına bakmadan e, görülmeyecek kadar o ufak canlılar kuzuları öldürebiliyor. Ben de şimdi e, koyunlar için hazırlanmış pire temizliği ile alakalı e, ilacı kullanıp inşallah pire temizliğini yapacağım. E, ve ardından yine e, koyun ve kuzular için hazırlanmış su bazlı e, bir ilaç var. Onu hem e, püskürtme yoluyla koyunların, kuzuların üzerlerine ve e, ahıra püskürteceğim.
Bu ilaç e, aslında e, kedi, köpek ve diğer hayvanlara da uygulanıyor. Böyle üzerine dökülmek suretiyle uygulanıyor. Lakin bir abimizin tavsiyesi üzerine bu ilacı ben e, sünger yardımıyla e, uygulayacağım. Daha az e, ilaçla e, daha verimli bir şekilde e, kullanmak için. Şimdi ilacı e, bir miktar süngerin üzerine döküyorum. Kuzunun e, özellikle bacaklarının iç tarafına ve karın e, göğüs bölgesine sürüyorum. E, izlenimlerim kadarıyla pireler e, kuzuların böyle sırtlarında e, neredeyse hiç olmuyor. Genelde e, bacaklarının iç kısımlarında ve e, karın göğüs bölümlerinde e, toparlanıyorlar. Sanırım e, orası onlar için daha kolay geliyor. Tüyleri az olduğu için, daha yumuşak dokuları olduğu için sanırım. O yüzden e, daha verimli bir uygulaması ol, olması için e, dediğim gibi ve görüntülerde gördüğünüz gibi ilacı önce süngere e, bir miktar sürdükten sonra kuzuların e, üzerlerine uyguluyorum. Dostlar, pire temizliğinden önce hayvanların pirelenmemesi e, için bir şeyler yapmak lazım tabii ki. Ben e, ara ara e, ahır içinde ilaçlama yapıyorum. Lakin e, gördüğünüz gibi her zaman e, yeterli olmuyor demek ki. Nereden geliyorsa, bulaşıyorsa o kadar e, temizlik ve ilaçlama yapmış olmama rağmen pire geliyor, buluyor kuzucuklarımı. O yüzden de e, böyle pire temizliği yapmak gerekiyor. Bu e, pireyi temizlemeden önce korumak, pireden korumak lazım dedim ya arkadaşlar. Bunların birçok e, yöntemleri ve ilaçları var. Ama kullanmış olduğunuz ilacın mutlaka ama mutlaka hayvan sağlığı için e, hazırlanmış bir ilaç olmasına dikkat edin. Pirelerden e, kurtulacağım diye e, maazallah kuzularınızı öldürmeyin, koyunlarınızı hasta etmeyin. E, bu çok dikkat edilmesi e, gereken bir şey. Bazı duyuyorum böyle tarımsal e, ilaçların kullanılması e, tavsiye ediyor. Bu tür ilaçlar koyunlarınızı, kuzularınızı zehirler maazallah. Çok dikkat etmek lazım.
Aklıma gelmişken e, şunu da söyleyeyim dostlar. E, şimdi e, benim yaptığım gibi e, her ne sebeple olursa olsun, e, ister pire temizliği, ister aşı veya başka bir sebeple kuzularla e, böyle temaslı bir şekilde e, onlarla uğraşırken e, çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü kuzuların e, kemikleri böyle kraker gibi. Çıtırt eder, e, bacağını kırarsınız. E, böyle tık eder, e, kaburgasını kırarsınız. Maazallah e, kuzu telef bile olabilir. O yüzden e, böyle kucu, e, kuzuyu elinize kucağınıza aldığınızda her ne sebeple olursa olsun e, çok kibar ve yumuşak davranmak gerekiyor. Ama buna da çok dikkatli olun. Şimdi o bahsettiğim su bazlı e, pire ilacını hazırlayacağım. Dostlar, yeri gelmişken ve aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Hangi ilacı kullanırsanız kullanın, e, ister kuzu e, vitamini olsun, antibiyotik olsun yahut pire ilacı olsun, mutlaka ama mutlaka e, üzerindeki o prospektüsünü, e, yani o kullanma kılavuzunu, kullanma dozunu, şeklini e, mutlaka okuyup o şekilde uygulayın. Zaten bütün ilaçların üzerinde de yazar. Veteriner hekimin e, söylediği bir şey yoksa işte kullanmanız gereken e, dozlar şu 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 şekildedir diye e, mutlaka üzerinde yazar. Hani biraz daha fazla katayım, e, daha etkili olsun diye düşünmeyin. Bütün ilaçlar e, zaten e, siz buna kafa yormayın diye, daha doğrusu biz buna e, çok fazla kafa yormayalım diye Ar-Ge çalışmaları, denemeler yapıldıktan sonra dozları ayarlanıyor ve o e, dozlar kullanma e, kılavuzunda e, bizlere anlatılıyor. Ama e, mutlaka ama mutlaka e, ilaçları kullanırken reçetesinde yazan e, dozlar kadar kullanmak çok önemli. Dediğim gibi e, ilaçları tavsiye edilen miktardan fazla kullanmak e, fayda değil, zarar getirir. Tabii tam tersine de e, ilaçtan tasarruf e, yapmak için de e, tarif edilen dozdan daha az kullanırsanız e, bu sefer fayda görmeyecektir. Örneğin misal, e, şimdi hatırlayamadım biraz önce okumuş olmama rağmen, ilacın üzerinde e, işte bir litre suya e, atıyorum iki e, cc bu ilaçtan e, katılması gerekiyor diye yazıyorsa, siz ilaçtan tasarruf etmek için bunu bire düşürürseniz e, bu sefer istediğiniz faydayı görmeyeceksiniz. E, ilacın üzerinde ne yazıyorsa, e, kaç cc, kaç mililitre e, kullanılması gerekiyorsa mümkün olduğunca e, aynı şekilde uygulamaya çalışmak gerekiyor. Dostlar, bir de ilaçlama yapmadan önce şekil e, A'da görüleceği üzere e, ilacın daha etkili olabilmesi için sağda solda e, böyle fazlalık e, ottur, samandır birikintileri varsa yerlerde e, onları toparlayıp temizlemenizi, ahır dışına e, çıkarmanızı tavsiye ederim ki e, ilaç daha etkili olsun. Yani o pireler, bitler e, siz ilacı vurduğunuzda e, otların altlarına kaçıp oralara gizlenmesinler. Ben de e, şu an o kuzu odacıklarına e, yaymış olduğum, kuzuların daha rahat e, yatması için e, sermiş olduğum ot samanı e, oradan çıkardıktan sonra e, ilaç uygulamasını yapacağım. E, tekrar oraya ihtiyaç olduğunda kuzu e, koyacağım zaman e, tekrar temiz ot saman e, koyacağım. Mümkün olduğunca e, ahırın içini temiz tutmak gerekiyor arkadaşlar. Fırsat buldukça da bu bildiğimiz toz kireç var ya, torbayla e, satılan, bunları çok fazla da aşırıya kaçmadan ahırın zeminine de e, serpersek temizlik konusunda mikrobun kırılması, pirenin gelmemesi açısından e, çok faydasını görürsünüz.
Dostlarım, temizlik ve e, ilaçlama yaparken mutlaka ağzınızı, burnunuzu bir maskeyle veya e, bir bezle e, kapatmanızı tavsiye ediyorum. Ben şu anda e, şu kafamda kullanmış olduğum buff'ı maske olarak e, kullanacağım. E, bu e, kıyafet mi denir, aksesuar mı denir? Bu buff e, motorculuktan e, kalma bir e, şey, aksesuar diyeyim. E, kaskın içine, e, daha doğrusu kaskı giymeden önce e, kafama taktığımda e, hem kask e, daha rahat ediyor kafamda, e, hem de e, teri çektiği için çok kullanışlı. Aynı zamanda bu buff'ın iki ucu açık olduğu için gördüğünüz gibi bir boyunluk, e, aynı zamanda bir maske olarak da kullanılıyor. Konumuzla pek alakası yok ama artı parantez e, belirteyim istedim. Eğer böyle bir e, spor mağazalarında falan bulunuyor e, bu tür şeyler. Özellikle e, kışın kullanırsanız çok faydasını görürsünüz. Bu arada üzerimde görmüş olduğunuz şalvar da Adana şalvarı. Adana'ya gittiğimde o sıcakları e, yaşayınca o kot pantolonun içerisinde e, resmen böyle pişmiştim. E, ilk gördüğüm şalvarcıdan üzerime hemen bir şalvar geçirdim. E, çünkü o kadar sıcaklar herhalde anca e, şalvarla idare edebilirdi. E, tabii o, o zamana kadar hiç şalvar giymemiştim ama rahat bir şey, e, rahat bir kıyafet olduğunu e, tahmin ediyordum. İnanır mısınız, yani o sıcaklarda o kot pantolonundan e, çıkıp e, şalvar giymek sanki böyle e, pantolonsuz geziyormuşum gibi hissetmiştim şeye, e, kendimi şalvarı giydikten sonra. Şimdi de burada da ara ara çalışırken köy yerinde de e, giyiyorum. E, gerçekten işleri yaparken e, çok büyük e, rahatlık oluyor. E, şalvarı da mutlaka tavsiye ederim. Tabii el alem ne der diye bir takıntınız yoksa, e, yani şehirde dahi giymenizi tavsiye ederim. Şahsen ben, e, bu şalvarlarla birkaç tane aldım. Türkiye'nin yarısını gezdim. Hatta İstanbul'da dahi, e, böyle sıcak havalarda, e, şalvarımı giyip dolaştığım oluyordu. Çünkü benim önceliğim, e, ilk önce kendi <laughs> rahatım olduğu için el alem ne der diye, e, düşünmek benim için çok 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 sonraki, e, düşünceler. Madem kıyafetlerden, e, konu açılmışken dostlar şunu da söyleyeyim. E, yapanlar zaten biliyorlardır ama bu işi yapmayı, e, düşünen dostlar, e, şimdiden, e, eski kıyafetlerini biriktirseler iyi olur. Çünkü inanılmaz, e, derecede kıyafetler bu ahırın içerisinde hayvanlarla falan uğraşırken çok hızlı bir şekilde eskiyor, yırtılıyor, yenilerine ihtiyaç duyuluyor. O yüzden, e, eskiyen kıyafetlerinizi, e, şimdiden biriktirmenizi tavsiye ediyorum. Köyde, e, hepsine fazlasıyla ihtiyacınız olacak çünkü. Dostlar tekrar bu ilaç mevzusuna gelecek olursak, gördüğünüz gibi ben bu su bazlı olan ilacı şu an, e, püskürterek uyguluyorum. E, lakin aynı ilaç böyle su havuzları oluşturarak da, e, hayvanları o havuzun içine, e, sokarak, banyo yaptırarak da uygulanıyor. Lakin kışın ortasındayız. E, hayvanlar üşüyüp hasta olmasınlar diye, e, ben püskürtme yoluyla, e, uyguluyorum. E, tabii banyo yaptırılırsa, e, üze, banyo yaptırılabilecek ilaçlarsa tabii ki, e, eğer banyo yaptırılırsa, e, ilaçlar, e, daha etkili oluyor. Bu kullanmış olduğum ilaç aslında hayvanların üzerlerine uygulanan ilaç olmasına rağmen, e, ben faydası olur diye hayvanların üzerlerine, e, bir miktar uyguladıktan sonra, e, daha doğrusu uygularken aynı zamanda da ahırın içerisine de, e, bir miktar sıkıyorum. Tabii siz, e, şöyle de yapabilirsiniz. Hayvanların üzerlerine uygulanan ilacı ayrı, e, ahırın zemini, duvarları için, e, kullanabilecek önleyici, e, veya öldürücü ilaçları ayrı bir şekilde, e, kullanılabilir. Yani bu yapmış olduğum e, şeyin bir standardı yok arkadaşlar. Ben sadece e, uygulamış olduğum e, yöntemi paylaşmak istiyorum. Burada standart olan tek şey e, periyodik zamanlarda e, temizlik yapılması ve e, hayvanların e, elle, gözle yakından e, pire kontrolünün yapılması. İlaçlama konusunun standardı yok. Çünkü piyasada birçok e, hayvan sağlığıyla ve pire koruma ve temizliğiyle alakalı e, birçok ürün var.
Tabii bu ürünlerin e, hepsinin de ayrı ayrı e, kullanım şekilleri, dozları farklı. O yüzden en başta e, söylediğim gibi kullanacağınız ilacın üzerinde, reçetesinde e, ne yazıyorsa veya veteriner hekimin özellikle tavsiye ettiği bir e, ölçü varsa ona uyun. E, göz kararı veya kafanıza göre bir şey yapmayın. Az kullanırsanız faydasını görmezsiniz. Çok kullanırsanız e, hayvanlara zarar verebilir. Yani ölçekler mutlaka e, oluyor. Mesela bu kullanmış olduğum e, ilacın kapağını ölçek yapmışlar. O gördüğünüz gibi ben e, kapak e, sayısıyla e, litresine göre e, şeye ilacı kullandım. E, üstüne basa basa tekrar etmem gerekirse kullanmış olacağınız ilacı dostlar mutlaka ama mutlaka e, reçetede ne yazıyorsa ona göre kullanın. Aman gözünüzü seveyim. E, hani faydasını görmezsiniz. Tek zararınız tekrar e, yakın bir zamanda e, tekrar yapmanız gerekir. E, ekstra bir maliyet olabilir ama fazlasını kullandığınızda e, hayvanları e, rahatsız ederseniz, hasta ederseniz e, bu sizin için daha büyük sıkıntılara sebep olur. Bir de ilaçlama yaparken en çok dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi de dostlar, eğer ilacın üzerinde e, gözlere zarar verebileceği ibaresi varsa şu an benim yapmış olduğum gibi e, püskürtme yapamazsınız. E, çünkü böyle olduğunda ister istemez hayvanların gözlerine de e, gelecektir. Eğer kullanmış olduğunuz ilaçta e, gözlere zarar verebileceği e, ibaresi varsa e, hayvanları artık tek tek tutup e, gözlerini ilaçtan koruyarak e, ilaçlama yapmanız gerekiyor. Maazallah hayvanların gözlerini bozarsanız, kör olursanız e, Önce hayvanlar için, sonra da sizin için büyük sıkıntılara sebep olur. Vermiş olduğum bilgiler umarım e, bu işe yeni başlayan dostlarımız için yahut başlamayı düşünen dostlarımız için faydalı olmuştur. E, tabii ki e, destek veren abilerimiz uygulamayla alakalı bir eksiklik gördüyseniz e, yahut daha faydalı olduğunu bildiğiniz e, uygulamalar varsa yorumlara ilave etmenizi çok rica ediyorum. E, sizin sayenizde birçok şeyler öğreniyorum. Dostlarımız da öğreniyor. Böylelikle bu videonun da sonuna geldik dostlar. Beğeni ve yorumlarınızı e, lütfen eksik etmeyin. Özellikle de dualarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.